Evrimsel bir dönüm noktası. Maymunlar taş devrine mi geçti? İnsanlık milyonlarca yıl önce taş devrine geçerek bugünkü medeniyetin temellerini attı. Peki ya şimdi bazı maymunların da kendi küçük taş devrine adım attığını biliyor muydunuz? Bilim dünyası bu gelişmeleri heyecanla takip ediyor. Bu videoda size maymunların taş alet kullanımını, bunun ne anlama geldiğini ve neden önemli olduğunu anlatacağız. Tayland, Brezilya ve Batı Afrika. Bu bölgelerde yaşayan bazı maymun türleri taşları alet olarak kullanıyor. İşte üç çarpıcı örnek: kapuçin maymunları, Brezilya, sert kabuklu meyveleri taşla kırıyorlar. Bazıları düz zeminler arayıp taşları oraya koyarak kırma işlemi yapıyor. Yengeç yiyen makaklar, Tayland, midye ve deniz salyangozlarını taşla kırıyor. Hatta kullandıkları taşları yerleştirdikleri örs taşları var. Şempanzeler, Batı Afrika, hem kazı hem de fındık kırma işlerinde taş kullanıyorlar. Ayrıca bazı davranışlar nesilden nesile aktarılıyor. Peki bu gerçekten bir taş devrimi? Buna bilim insanları şöyle cevap veriyor. Taş alet kullanımı var ama yapımı sınırlı. Aletler genellikle doğal taşları alıp kullanmak şeklinde. İnsanlıkta olduğu gibi gelişmiş yontma teknikleri yok. Yine de bu durum evrimsel olarak çok önemli. Çünkü bu davranışlar kültürel aktarım içeriyor. Bazı maymunlar gençlere nasıl taş kullanılacağını gösteriyor. Yani öğrenme ve öğretme var. İki buçuk milyon yıl önce ilk insan atalarımız olan Homo habilis basit taş aletler kullanıyordu. Bu aletler bugünkü şempanzelerin kullandıklarından çok da ileri değildi. Yani bu maymunların yaptığı şey bizim evrimimizin erken evrelerine benziyor. Ancak kritik farklar da var. İnsanlar aletleri geliştiriyordu. Karmaşık iletişim kurabiliyorlardı. Alet üretimi, kültür, toplum gibi alanlarda büyük adımlar attılar. Maymunlar bu seviyede değil ama başlangıç noktasında olabilirler mi? Belki de şu anda tarih öncesi bir devrimi canlı canlı izliyoruz. Bu taş kullanan maymunlar kendi evrimsel yollarında ilerliyor olabilirler. Bilim insanları bu davranışları dikkatle inceliyor. Belki binlerce yıl sonra bu türler kendi araçlarını geliştiren canlılara dönüşecek. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizce maymunlar bir gün kendi uygarlıklarını kurabilir mi? Yorumlara yazın, tartışalım.